Selamun aleyküm arkadaşlar. Telefon geldiydi, kapattıydım. Bakalım şimdi. Le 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 le. Oh. Şimdi gelelim sohbete. Şimdi bir paylaşma yapalım. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Evet, şimdi normal canlı yayın yapalım da yarın nasıl kuşların yanında canlı yayın çok yapacağız. Hoş bulduk abi, ne zaman izne geliyorsun? Yarın sabah oradayım kardeşim. Yani öğlen üstü kuşlarla bir canlı yayın yapabilirim. Bakalım kısmet. Bir üç hafta geçireceğiz kuşlarımızla. İnşallah bir üç hafta içinde bir şampiyon daha çıkartacağız. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum. He ya, bakalım işte ya, gidiyoruz geliyoruz. Kuş çok. Biraz da uçuracağız. İnşallah kardeşim, vallahi bol bol çekeceğim. Bu sene ipi video çekeceğim. İpi ne diyorlar? Eğitici video çekeceğim. Hepsini de paylaşırım. Nasip. Bizim yayın niye çoğalmıyor? iki bin yedi yüz kişi abonemiz var. Hiç kimse gelmiyor. Allah Allah. Gelin gelin. İyi kuş beslemek isteyenlerin hepsi gelsin. Hepsine bir şeyler öğreteceğim.
Sor kardeşim. Erzincan'dan selam abim. Aleyküm selam. Buradan da Erzincan'a bolca selamlar. Sor bir yardımcı olalım sana bakalım neymiş sorun. Erhan, Ehat. Abi birkaç gün önce bir yavrum vardı, teke aldım. Birkaç gün güzel oynadı. Şu an hedef dışına çok oynuyor. Taklayı ufak tefek bozmuş. Ne yapabiliriz abi? Sen ilk önce uçurduğun yavruya bir bak. Elini al. Kanatlarına manatlarına bir bak. Tülemeye girmiş mi hayvan? Kızmış mı ilk önce ona bak. Ondan sonra kuşu uçururken hedef dışı patlıyorsa kuşun altına hiçbir zaman kuş açma. Hedefine tam adapte olana kadar. Yani kuş açmadığın zaman kuş direktmen demek ki kuşları gördüğü zaman da şımarıyor olabilir. Direktmen hedefine girsin, alçaltmaya başlasın. Hedefine tam oturup böyle taklaları yavaş yavaş bir iki bir iki bir iki yapar. Hedefine oturmaya başladıkça uzadır uzadır taklayı çoğaltır. Yani kuş öyle yapıyor, tersliyor, mersliyor diye işi yapma yani. Kuş kötü değildir yani. Büyük bir ihtimalle tülemede de olabilir. Tüyleri battığı zaman kuş çok tersleme yapar. Var Hasan kardeşim, gökbenekliler hakkında bilgim var. Kaliteli kuşlar. Harbiden kaliteli kuşlar. beş binliklerden çıkma onlar. Oo, sen o kuşu o zaman sirkeli suyla banyo yaptır. Tüylerini çabuk dizmeye başlasın ya da ise bak kuşu bozarsın, bu şekilde uçurma. Bir de altına kuş açıyordum. Hata yapmışım sonra abi. Altına kuş açtığın zaman kuş, yavru kuş çok çabuk şımarır. Yani şımardığı zaman da orada burada her yerde patlar. Kuşların sesini duyduğu her yerde patlar. Onun için altına kuş sermeden uçur. İlk önce bir hedefine girsin, yem yediği yere. Ondan sonra zaten altına kuş serdiğin zaman dışarıda patlama olayı biter.
Aydın abinin gökbeneklilerinden herhalde sende var Hasan kardeşim. Onun için sordum sanırım. O kuşlar çok güzel kuşlar. Eyvallah Ehat kardeşim, ne demek? Yardımcı oluyorsak ne mutlu bize. Var. Yalnız bak o kuşlarda şöyle bir şey var. Şimdi sana onların ben açılış yöntemlerini de anlatayım. Onu yani seyisliği iyi bir olmayan bir insan uçurduğu zaman o kuşlar adamı bıktırır. Oyuna girer, oynar, çok güzel, muhteşem oynarlar. Ondan sonra bir boşlama anlar olur. Boşlarlar. Yani aynı bir yabani gibi olurlar. Ondan sonra tekrar bir daha başlarlar, bir daha boşaltmazlar. Yani o devreye atlatması lazım. O devreyi atlatmazsa nasıl diyeyim, yani kuştan hemen yılıp da gönderme. O kuşlar çok zorlu kuşlar. Bende de var yani beş binliklerden. İnşallah Ehat kardeşim. Bir de yavru kuşu ne kadar erken teke alırsanız o kadar çok daha verim alırsınız. Yani nasıl diyeyim, kuş havada yeni yeni patlarken böyle bir iki bir iki önünü dikip ses getirmeye başladığında teke alırsanız hayvan kendini kendi kendine eğitir. Tek uçarak eğitir. Şimdi sen onu çok kuşla uçurup da nasıl diyeyim daha çok geliştirmeye çabalıyorsun ama şimdi o kuş mesela oyuna başladığı zaman alttaki kuşlara yetişmek için tekrar oyununu bırakıp onlara doğru koşuyor. O zaman da kuş kendi kendini eziyor. Eyvallah Mehmet kardeşim, hoş geldin. İki kardeş var abim. Birini on bir günde teke aldım. Diğer kardeşi bir ay oldu. Taklayı dön taklayı döndüremedik bir türlü. Bak kardeşim, o şimdi şöyle bir şey var. Ha. Şimdi bir tanesi erken girdi, teke aldıysan öbür yavruyu herhalde az uçurmuş da olabilin. Onun bak onun yöntemi şu. Şimdi mesela diyelim yavru kuşu uçurduğun zaman bir yani uzun uçurmana gerek yok. Yani kuşu alttan pırıltı vererek ya da kişleyerek yukarıya kaldırıp da yani kırk dakika kırk beş dakika uçurmana gerek yok yavruyu. En fazla beş dakika altı dakika gelip yere insin. Yerine indir. Ondan sonra üç dört dakika dinlensin. Tekrar kaldır. Yani günde bunu beş altı kere beş altı kere yaparsan on on beş gün içinde o da patlar.
Vallahi işte şimdi geldiğimizde bakacağız. Sıfır cücelerinden başlayacağım. Yani sıfır derken taklayı dönmemiş, hiç havayı görmemiş cücelerinden başlayacağım. on on beş gün içinde yavru nasıl tek alınır? Hızlandırılmış şekilde hep beraber göreceğiz. Ben her zaman dediğim gibi bilmediğim bir şeyi kimseye sunmam. Deneye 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 öğrendim ben bunları. Ve karşımdaki arkadaşlara da bu vakit kazanma meselesi. Şimdi nasıl diyeyim? Senin işin var, gücün var. Sabah işe gidiyorsun, akşam işten geliyorsun, vaktin kalmıyor. İşte sabah bir, bir saatlik vaktin var ya da öğlen sonu bir, bir saatlik vaktin var. Şimdi yavru kuşu çabuk açmak sizin için daha iyi. Hem vaktinizi harcamaz. Bir de o kadar yani havada tutmanıza gerek yok. Olur. Neyse bugünlük şöyle edelim. Nasıl yarın sabah kuşların yanında bilgi vereceğim için yarın sabahtan kuşlarla beraber bilgi veririm. Hep beraber izler bakarız. Arkadaşlar şimdi biraz işlerim var, onları bir halledeyim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.